Bu Fatiha değer verdiğim dostumun, arkadaşımın eşine mekanı cennet olsun. El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdine sıratal mustakim. Sıratal lezîne el'amte aleyhim gayri mağdubu aleyhim veleddâlin. Amin. Rabbim mekanını cennet etsin. Rabbim Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme komşu eylesin. Rabbim ailesine ve çocuklarına, eşine sabır versin. Mekanın cennet olsun Salih. Allah mekanını cennet etsin.